Hayır basma arkadaşlar. Çalışma arkadaşım çığırından çıktı. Video editliyorum. Hayır, silecek beni, bırakmıyor. Hayır, hayır. Lütfen Asya'cığım.
Anne.
<laughs> Zor şartlar altında çalışıyorum. Ne oldu? Asya Hanım. Neden bugün huysuzsunuz? Ha? Asya'cığım. Yapma tamam mı? Basma. <laughs> Dur bilgisayarı kapatabilir miyim?
Anne. Anne işi.
Ne oldu bugün? Neden bugün sinirlisin?
Anne aşağı.
Ne yapayım?
Aşağı ablası.
Hadi gidelim, hadi içeri gidelim, oyun oynayalım.
Şuradan.
Tamam ben de yapmıyorum. Bilgisayarı kapatayım, içeride oyun oynuyorum.
Aşağı aşağı adapte.
Kap
Adapte.
Hayır mouse'u basma. Tamam ben bilgisayarı şimdi kapatıyorum. Tamam mı? Ara verelim arkadaşım. Çok çalıştık, yorulduk. Sen de asabiye bağladın. Tamam mı?
Lütfen.
Çekme diyoruz evet. <laughs> Tamam tamam. Tamam. <laughs> Haydi tamam biz paydos ediyoruz.
Ne?
Yani ara veriyoruz çalışmamıza. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar.